Yani zor diyenlere hiçbir zorluğu yoktur. Her şey sistem kurulmuş, sana vermişler, sistemi kurmuşlar. Sen sadece ilerleyeceksin eğitimleriyle birlikte. Ben Selver Cingözdurna, Antalya'dan bu sisteme katılıyorum. 45 yaşındayım, evliyim, bir kızım var, 27 yaşında bir kız evladım var. Allah herkesinkine cümlesiyle ömürler versin inşallah. Mağazan Olsun'a katılma sebebim kendimi geliştirmek, kendimi değiştirmek, kendime özgüveni katmak, herkes gibi hayatımı değiştirmek, maddi manevi herkes gibi hayatımı değiştirmek istedim. Ben temizlik sektöründe çalışıyordum. Farklı bir iş arayışındaydım. Kendimi daha rahat hissedebileceğim, kendimi özgürce maddi manevi. Bu araştırmada Mağazan Olsun'u keşfettim. Yani zor diyenlere hiçbir zorluğu yoktur. Her şey sistem kurulmuş, sana vermişler, sistemi kurmuşlar. Sen sadece ilerleyeceksin eğitimleriyle birlikte yol gösteriyorlar sana. Yani kurulmuş bir düzen, başka bir zorluğu yoktur. Teşekkür ederim bu arada Mağazanolsun ekibine beni layık gördükleri için. Çok teşekkür ederim.